And on and on we'll go.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Aha bu ne? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk defa Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada ben Ömer. <clears throat> Bu oyunu bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Böyle Epic Mini Games diye bir şey. Şimdi turnuva gibi oyunlar oluyor. O oyunları geçmeye çalışıyoruz. Levelimiz var. Wins kaç kere kazandığımız falan yazıyor. Şu an ben 17 levelim arkadaşlar. Level atlaması bayağı zor. Bu bölümde şimdi bu labirentten dışarı çıkmaya çalışıyoruz. Yani arkadaşlar şu kumlara çıkmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu da böyle bir oyun işte. Kazanırsak ne mutlu bana ya. Kazanmaya çalışacağım arkadaşlar. Elimden geleni yapacağım. Yani aslında bu oyun bana göre değil. Labirentlerin açıldığı yere göre. Of, kaldık burada. Açıldı burası, bakalım. Hadi bir yer, bir yer. İkisinden birisi açılacak da ben burada durmak istiyorum. O taraf açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar burada kaldık, çok uyuz oldum ya. Baya, tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümü kazandık. Şimdi arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Böyle shop'umuz var. Market. Marketten bir şeyler alabiliyoruz böyle. Şimdi benim aldığım şeyleri size tanıtayım isterseniz. Şimdi ben şöyle bir parmak var. Bir de pet hayvanım var. Parmak şöyle bir özelliği var. Böyle ses çıkartıyor. Bunun böyle bir özelliği var.
I love you.
Sarılıyor. Bu karanlıkta ateş yakıyor. Bu da etrafa Roblox yazabiliyor arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi yamuk yazdı. Şuraya yazalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tamam işte böyle arkadaşlar. Bu bölümü de anlatayım size. Bu bölümde voleybol oynuyoruz. Yani bildiğimiz voleybol oynayacağız. Topu karşı tarafa atmaya çalışacağız arkadaşlar. <clears throat> Şimdi 2, 1 ve başla. Abi bunu kazanamazsam uyuz olurum ya. Çok kolay. Arkadaşlar müzik de var aslında da müzik çok ses yaptığı için açmadım, isterseniz bakın. Böyle müzik var ama size geliyor mu ses bilmiyorum. Müziği çok ses yapıyor. Abi yeniliyoruz. Şunları at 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 at. Hurra. At karşıya. Şunu da at.
Arkadaşlar bu bölümde <clears throat> en çok top atan kişi kazanıyor karşı tarafa. Ve yukarıda da yazıyor kaç tane top attığımız, karşı takımın kaç tane attı. Şu an yeniliyoruz arkadaşlar bildiğin. Aha, öne geçtik birden. Ama buga girdi. Hadi hadi atın atın, geçirmeyin, top geçirmeyin. Hadi hadi. Ve yaşasın. Arkadaşlar şimdi 7 tane top atmışız biz. Onlar 5 tane atmış. Yukarıda gösterdiğine göre. Şimdi en altta da böyle 4 wins needed to level up diyor. Orada diyor ki 4 kere daha kazanırsan bir dahaki level'e atlayacaksın diyor. Altta da kaç kere kazanırsan atlayacağını gösteriyor arkadaşlar. Aha, arkadaşım girdi. Bu da benim arkadaşım. O da 25 level. Ama o benden önce katıldığı için oyuna. Arkadaşlar bir de bunda rütbeler var. Bakın üstte adımızın üstünde yazan rütbeler var. O rütbelerimizle havalı görünüyoruz. Arkadaşımın rütbesi pro. Benim rütbem ne? Benim rütbem Seasons. Ne demek olduğunu tam bilmiyorum ama. <coughs> Pardon arkadaşlar, öksürük bastı beni de bugün. Evet, trollendi. Arkadaşlar bunu söylemedim size nasıl olduğunu. Kırmızılardan kaçıyoruz yani, anlamışsınızdır birçoğunuz. Ah be, ölüyorduk. Var ya. Şöyle arkada duralım da. Ölmeyeceğim abicim bunda. Ölmeyeceğim. Abi! Aynı anda öldük ya. Abi kaç saniye kalmıştı bilmiyorum, bakmadım ama videoyu bitirince bakarım. Of. Çok sinirlendim abi ya. Neyse arkadaşlar, böyle Roblox videolarını arttıracağım. Aha, bir arkadaşım daha geldi ama bu İngiliz arkadaş. Kız bir de. <clears throat> Böyle Roblox videolarını arttıracağım arkadaşlar. Onun için bol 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 like gelirse çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar bu bölümde bulutları kendi rengimize çevirmeye çalışıyoruz. Bakın. Biz mavi takımız, üstümüzde boncuktan görüyoruz. Onları mavi takıma, mavi boyaya çevirmeye çalışacağız. Kırmızılar da kırmızı takımda kırmızı boyaya çevirmeye çalışacak. Arkadaşlar neden zıplıyor diye sorarsanız, çünkü zıplamayınca boya olmuyor. Biz üstümüzde deyince oluyor. Boyumuz da bulutlara göre küçük geldiği için.
Şu an öndeyiz, bir hayli öndeyiz yani. Şu an bayağı yaptık, 20 tane yapmışızdır en az. Pardon arkadaşlar, kapı çalıyor, hemen geleceğiz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kapı çalmıştı, onun için gitmiştim. Rahatsız olduysanız özür dilerim çok çok. <clears throat> Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu bombayı patlatmaya çalışıyoruz. Bombayı patlatıp duvarı kıran kazanıyor arkadaşlar. Ama herkes aynı anda patlatırsa şey oluyor. Kimse kazanamıyor. Abi bunu nasıl oynayacağız ya? Ben bunu anlayamadım. Adam patlattık arkadaşlar. Bu arada öldüm. Neyse, ben bu bölüm yeni geldi server'a. Bu bölüm daha çözemedim tam anlamıyla. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok Roblox videoları istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.